Bir gün bit pazarında dolaşırken, eski bir kutunun içinde parıldayan bir şey fark ettim. Yaklaştığımda, içinde tozlu ve biraz yıpranmış bir Longines kol saati olduğunu gördüm. Saat, geçmiş günlerin ihtişamını yansıtan zarif bir tasarıma sahipti, ancak neticede bakımsızlık ve kullanım izleriyle doluydu. Ancak içimde, bu saatin tekrar eski günlerine dönebileceğine dair bir his vardı. Saat alındıktan sonra ilk adım, görsel inceleme ve değerlendirmedir. Saatin kasa ve mekanizması detaylı bir şekilde incelendi ve arızalar belirlendi. Ardından, saatin ayrıştırılması ve temizlenmesi işlemine geçildi. Saatin kasa ve bileşenleri özenle parçalara ayrıştırıldı, temizlendi ve parlatıldı. Daha sonra, saatin iç mekanizması incelendi ve arızalar giderildi. Hasarlı parçalar değiştirildi ve mekanizma yeniden ayarlandı. Saat monte edilirken, her aşamada dikkatlice kontrol edildi ve test edildi. Son olarak, saatin son bir temizlik işlemi yapıldı ve dış yüzeyi parlatılarak eski ihtişamına kavuşturuldu. Sonuç olarak, bit pazarından alınan bu eski Longines kol saati, titiz bir temizlik ve tamir sürecinden sonra tekrar eski günlerindeki gibi parıldayan bir görünüme kavuştu. Artık zamanı doğru bir şekilde tutabilen ve sahibine yıllarca hizmet edebilecek durumdaydı. Bu saatin restore edilmesi, geçmişin bir parçasını canlandırmak ve unutulmuş bir hazineyi yeniden keşfetmek gibiydi.